Yorumunuz ne? Hayatı parsellemeye gerek görmüyorum. Babalar günü, anneler günü, çamaşır günü falan diye gündelik sevdalar peşinde karnım her zaman tok oldu. Çünkü bana bir Yusuf Usta'nın tavsiyesi vardı. Hayat yazacağımın o kadar kısadır, şemsiyesi dolaştırdı. Önümüzdeki ÖSS, Öğrenci Seçme Sınavı hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz efendim? Bazı çevreler ÖSS'nin açılımını herhalde öğrenciyi sıkıntıya sokma olarak algılıyor ki işte sınava giderken yanınızda bir kova götürün, çikolata alın, iki kesme şeker, zincir, takoz. Bunlara gerek görmüyorum ben. İşte bir kutu kalem tıraş anca ne olacak sanki sınav mı geçecek? Genç arkadaşlara benim buradan tavsiyem baştan böcek olmayı kabullenip de sonradan ezildik diye vızlıklamasınlar. Yani bu benim tecrübelerim. Tabii. Öğrencilere mesajınız var mı? Ha, adettendir tabi. Sınava girecek arkadaşlara da buradan başarılar diliyoruz. Selametle. Hayırlı işler. Benim bu zamana kadar ÖSS ile pek işim olmadı. Yani çok fazla sınava giren bir adam olmadım. Meslek ses çıkışlı olduğum için dolayısıyla da ÖSS'ye girmedim zaten. Bir kere bir devlet parası yatılı sınavına girdim. Onu da kazandım. Onun hediyesi olarak da baba bana petal bir bisiklet aldı. Tabi mahallenin o zaman çocuklar bisikleti yeni gördüğü için daha sonra haşet ettiler. Bisiklet bundan oldu. Sakızdan çıkan kağıtlar vardı. Onları biriktirdim. Araba resimleri falan vardı. Tabii yaş 30'u geçince o hastalık bu sefer gerçek arabalara yansıdı. Modifiye arabalar yapmaya başladım. Arabalara büyük aporla taktırıyorum. Uyudu çanak kadar aporla taktırıyorum. Seçim otobüsü kadar sesi verebiliyor onlar da tabii.